Selamünaleyküm. Adım Eyüp Fazıl. Bismillah. Evet. Bugün böyle tek kişilik bir sandalye, koltuk gibi bir modelleme yapmak istiyorum. İşte nasıl bir şey? Şöyle bakalım şuna. İşte şunun gibi. Yani buraya bakacağız. Aynısı değil ama ona benzer çizmeye çalışacağız. Bakın tek kişilik böyle genelde koltuk türü. Sonra biraz daha şey istiyorum. Yani kenarında kolçak türü bir şeyler olsun. İşte bakın şunun gibi şöyle. Şunlar gibi. İşte modeller bak şunlar gibi böyle. Tekli koltuk şu şekilde. Böyle. İşte model çok. Bunlardan herhangi birini zaten bir model yapacağız. Onu beş altı varyasyonunda rahatlıkla yapabileceğiz. Mesela şunun gibi, mesela şu gayet hoşuma gider. Şöyle buna benzer. Tabii şuradaki düğmeli şeklindeki kapitoneleri olmayacak. Onlardan şimdi çok erken yapmak için. Evet. Genel olarak bu şekilde bir tekli koltuk. Yani bizi çok fazla şey yapmadan bir tekli koltuk yapalım. İşte mantık şu, şuna benzer şeyler yapacağız. Max'imizi açtık. Tek ekran yaptık. Geldik. Box'ımızı aldık. Box aldığımız zaman buradan da çizebiliriz. Şurada bakın box'a tıkladığım zaman şuradaki parametreleri görüyorsunuz. İşte buradan da bu parametrelerden de ne yapabiliriz? Yararlanarak çizim yapabiliriz. kırk beş yazdım. kırk beş, kırk beş. Ondan sonra sıfır sıfır noktasında create'e bastığım zaman şöyle küp yapacağımız için X, Y, Z koordinatları, length, width.
Evet. Böyle de yapılabiliyor. Bunu da göstermek için buradan yaptık. Bakın ölçülerinin kırk beş olduğunu görüyorsunuz. Bir segment. Şu tarafa bir tane daha segment atıyorum. Evet. Bunu hemen poly'e çeviriyoruz. Table poly'e çevirdik. Şöyle rengini şimdi şöyle açık bir renk yapayım. Poligon moduna geçiyoruz. Şurasını bildiğimiz klavyede şu poligonu delete ile sildim. Delete ile sildim. Koltuk yapacağımız için koltuğun genel hatları bakın bu şekilde. Gördüğünüz gibi şurada bunların kalınlığı yok. Bunların kalınlığı yok. Evet, bu şekilde çizdik. Sonra çizgi etki moduna gelelim. Şöyle şu çizgiyi seçelim. C T R L bu çizgiyi de seçelim. Şimdi çok uğraşmamak için hemen şunu da seçelim. Şunu da seçelim. Yani şuralara ne atmasını istiyorum? Segment atmasını istiyorum birer tane. Yatay, evet yatay atsın. Yok, dikey atacak. Yatay. Evet. Oralardan değil. Şöyle yapayım ben. Şurayı seçeyim. Şu ikisini seçsin. C T R L tuşuna basılı tutuyorum. Şu ikisini de seçiyorum. Buralara yatay hem iki taraflı birer tane segment atmak istiyorum. Connect diyorum. Bir tane. OK diyorum. Bakalım yanlış yere atmış mı? Evet, gayet iyi. Birer tane doğru yere atmış. Ondan sonra bir tane segment de şu yukarıya atmasını istiyorum. Connect diyorum. Evet. Bir tane de oraya attı. Şöyle şurayı seçiyorum. Şunların hepsini seçtim. Hatta şöyle connect kontrol Z ile geri alalım. Çok attı. Şöyle seçim tekrar. Ayar düğmesiyle beraber atalım. Evet, bir tane de ortadan attı. Bakıyorum bir sıkıntı var mı? Yok. Sadece şunu yaptık. Buranın ortasına, buranın ortasına, buranın ortasına, şuranın ortasına ve buralara birer tane segment atmış olduk. Sadece yaptığımız bu. Başka bir şey yapmadık. Evet. Buradan çıkıyorum ve buna bir kalınlık veriyorum. Kalınlığı neyle veriyoruz? Shell ile veriyorduk. Table Poly'e. Shell'i aldım.
İçe dışa fark etmez. Şöyle dış tarafa bir dört santimlik şöyle bir kalınlık verelim buraya. Evet. Sonra dört santim kalınlık verdikten sonra tekrar bunu poly'e hemen çevirelim. Poly'e hemen çevirdik. Sonra vertex moduna geldik. Yapacağımız şey çok basit bir şey. Evet, vertex moduna geldik. Şuraları bakın, şu karşıda dahil. Sadece şurayı şöyle çerçeve içine aldım. Şurayı almak istemiyorum. Orayı tutmak istemiyorum. Evet. Bakalım doğru yerleri mi aldık? Evet, orayı almışız. Şu arka tarafı da almak istiyoruz. C T R L'ye bazı tutuyorum. Şurayı da alıyorum. Dolayısıyla bunun arkasını da almış oldum. Evet, bunu aldık. Move'yi alıyorum. dört santim bunu bu şekilde X yönünde. Şurayı bir sıfırlıyorum. X yönünde dört santim çekeceğim şu şekilde. Bakın şu şekilde. Her tarafı bu şekilde çevireceğim, çekeceğim. Evet, burayı yaptık. Buraya geldik. Şu ikisini seçtik C T R L ile beraber. Şu arkadakini de C T R L ile bazı tutarak şu ikisini de seçmek istiyorum. Yanlış yerleri seçmeyelim. Sadece oraları seçmek istiyorum. Evet. Bu sefer de X de bu tarafa dışarı, hepsini dışa doğru dört santimetre eksi dört çıkartacağım. Her yüzeyden. Evet. Şimdi şuradan da bakın şurayı seçiyorum. Arka tarafı da seçmiş olmamız lazım. Evet, arka tarafı da seçtik. Hangi yönde? Y yönünde. Yine de orayı artı olarak, çünkü ok yönünün olduğu yere dışa doğru orayı da çekiyorum. dört santim. Evet. Çektim. Şimdi geldim şuraya. Sadece şu kısma. Burayı da Z yönünde eksi olarak eksi dört aşağı çekmek istiyorum. Evet. Evet. Gayet iyi. Sadece yaptığım şu. Her yönden dörder santim. Şu ortadan attığım segmentleri dörder santim kenara doğru çektim. Başka bir şey yapmadım. Ya ondan sonra Vertex modundan çıktım. Buraya geldim. Buraya T harfine bastım. Buraya TurboSmooth uygulayacağız. Bakın TurboSmooth uyguladığım zaman zaten o koltuk neredeyse bitti. Gördüğünüz gibi. Bakın. O koltuk modelini. Şuraya geliyorum. Turbo Smooth iteration'ı iki üç yapıyorum. Yani daha da Turbo Smooth'u kuvvetlendiriyorum ve böylece ne yapmış oluyoruz?
Evet. Bakın. Şu anda koltuğumuz bitti. Bunu şimdi nasıl üç beş varyasyon şeklinde yapacağımızı gösterecek. Bunu yaptık. Ee, ayakları zaten dikkat ederseniz açılış şeklindeydi. Ayakları. Yani herhangi bir tanesini alırsak şöyle bir bakalım. Düzgün bir tanesini. Ondan sonra evet. Şuna bakalım. Bakın şu şöyle. Şu varyasyonlarda mesela şunu yeni pencerede açalım. Bakın değişik modellerde şu anda. Bakın ayaklar açılı bir şekilde dört tane. Şunlar e, kare prizma şeklinde yapmış. Öyle de yapabiliriz. Yuvarlak da yap-, yapabiliriz. İkisini de yaparız. O kadar önemli değil. Çok zor değil bizim için onların ikisini de yapmak. Geldim buraya. Silindiri aldım. Şöyle bir silindir çizdim rastgele. Modifisine girdim. Silindirimizin çapı üç santimetre, üç veya dört santim. Yüksekliği toplamda kırk santim olacağı için otuz beş santim yeter tahmin ediyorum. Buradaki segmentleri de ikisini de bire indiriyorum. Evet. Sonra hemen bunu geliyorum. Poly'e çeviriyorum bunu. Geldim buraya. Poligon moduna geldim. Alta geçiyorum. Poligonu seçtim. Ondan sonra bakın burada çok basitçe hemen şey yapacağım. Bevel'i yaptım. Bakın beveli yaptım. Bevel. Şöyle biraz yaklaşıyorum ki göresiniz diye. İşte bir santimde şöyle şurayı da birazcık şöyle bakın şu şekilde. Şöyle bir şey yapıyorum. Evet. Bir, bir santim daha atsın diyorum. Ondan sonra şunun açısını orada birazcık şunu şöyle bir değiştirebiliriz. Şöyle bir şey. Hatta bu bir santimden de ufak olabilir şurası. Şöyle biraz çekiyorum şu şekilde. Yere basan kısmı gayet idealdir benim için. Evet. Bu şekilde bakın. Hatta şunu da şöyle yapabilirdik. Hatta yapalım. Şimdi yapalım. Ondan sonra hatta şöyle Kontrol Z ile geri alalım. Oraları tekrar yapacağız. İlk başa dönelim. Şurayı biraz açıvereyim ki çok daha güzel olsun. Bakın poligonla yakaladığım zaman geliyorum buraya. Şuna. Yani bakın çok az bir şey, bunu ne yapıyorum?
Daraltıyorum. Bakın yani şu şekilde silindir aşağıya doğru daraldı. Sonra şimdi geliyorum buna. Tekrar bevel uygulayacağım buraya. Yaklaştım buraya. İşte bir santimdi, yarım yarım iki tane, beş milim beş milim yaklaşık iki tane buraya bevel uygulayalım. Şöyle bunu birazcık şöyle geniş açıda yapalım. Bir tane daha şu artıya bastığımız zaman az önceki ayarının bir tanesini daha yapar. Bunu birazcık daha şu şekilde şöyle biraz daha geniş yapabiliriz. Şurayı da şöyle birazcık daha dar yapıyorum. Evet. Şu anda biraz oldu işte şu şekilde. Ayağın yere basan kısmı gördüğünüz gibi hafiften şu şekilde silindiri ne yaptık? Bu şekilde yaptık. Şimdi bunu aldım. İlk önce hizalamayı aldım. Hiç uğraşmama gerek yok. Nesneyi seçtim. Bütün eksenlerde ilk önce bir center center şöyle bir koysun. Apply diyelim. Sonra sadece Z ekseninde şurası birinci parçanın ilk seçtiğimiz parça. Şurası da ikinci parçanın şeyini yapıyor. Minimum maksimum da diyelim. İndirebildiği kadar indirsin. Tamam, gayet iyi. Onu birazdan ayarlayacağız. Şu anda düz konumda. Önemli değil o. Evet. Move ile aldık. Şöyle birazcık bunu ne yapıyoruz? Şöyle gözükmeyecek şekilde indiriyoruz. Sonra bunu biraz şöyle kenara çekeceğiz. Şöyle biraz yandan da bakalım. Evet, dört tane ayak yapacağımız için şöyle şunu birazcık şöyle kenara çektim. Ondan sonra şu çevirmeyi aldım. beş dereceyi açtım. Ee, yanlış taraftan çevirmeyelim. Benim gözlerde sizinkisi gibi değil. Evet, şurayı aldım. Hafiften beş, on. Şöyle birazcık çevirdim. Bakın şu şekilde biraz çevirdim ayağı da. Evet. Sonra tekrar Move'yi aldık. Bakın çok şeyde olduğu için bunu hafiften ne yapıyoruz? Şu şekilde kenara doğru şöyle düzgün bir şekilde bunu tabi yanlış yerden tuttuk. Şuradan şuradan tutsak yeterli olacaktı. Hafiften de yukarı kaldırıyoruz. Hafiften girsin şu şekilde görüntü olarak. Evet. Fena değil. Bunu aldık shift'le beraber. Şöyle biraz da öne doğru bırakıyorum. Evet. Sonra şu, şu ikisini seçiyorum. O bir ayaklar ters olacak. Onun için mirror diyorum. Copy diyorum. OK diyorum. Şunu da şöyle alıyorum. İşte bunları siz ayarlayacaksınız, ayarlarsınız. Bakın.
İşte ayakları biraz daha kenara çekebilirsiniz. Şu ikisini tutup artık buraları siz ayarlayacaksınız. Yanlardan da bakarsınız, ona göre bir ayar ne yaparsınız? Şuraları artık yavaş yavaş şu şekilde çok basit bir şekilde ayarlayacaksınız. Şunları da biraz arkaya alalım. Gerekirse bunları biraz yukarı kaldırabilirsiniz. Üstten çıkmayacak şekilde. Evet. Bakın gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde oldu. Şimdi bunun bir kopyasını alıyorum. Bakın çok rahat bir şekilde nasıl değişiklik yapacağız. O kadar rahat bir şekilde yapacağız ki bakın. Mesela diyelim ki şu ortasını düz olmasını istiyoruz. Modifiye geldik. Buradan vertexlere geldik. Ondan sonra şuraların düz olmasını istiyoruz ya. Çok basit. Şu iki vertex'i, hatta şunları ilk önce şöyle bir yakalayacağız. Vertex modunda mıyız? Evet. C T R L ile beraber C T R L'yi açıp şu ikisini yakalayacağız. Bakın çok basit. Bunu hafiften böyle yukarı kaldıracağız. Bu kadar. Bakın şimdi orası kavisi değil. Sonra turboya geçeceğiz. Bakın düz oldu. Hatta orayı böyle daha yukarıda istiyorsanız daha vertex alacağız. Bakın çok rahat bir şekilde. İlk önce bunu seçeceğim. C T R L ile bunu seçeceğim sadece. Bakın. Şimdi buraya şu şekilde şu şekilde kavis vereceğim. Böyle hafiften şöyle. Bakın. Turbo Smooth'u bu sefer devreye sokacağım. Turbo Smooth'u. Bakın. Şöyle geldim buraya. Hop. Vertex moduna geldim. Şunu da şöyle yapıyorum ikisi seçikken. Şu ne demekti? Bana yaptığım değişiklikleri en son şeyde göster. Bakın şu şekilde kaldırıyorum. Bakın bakın ortasına. Çok basit. Gördük mü? Bu kadar. Vertex'ten çıktım. Bakın. Ortasını ne yaptık? Hafiften yukarıya doğru kaldırdık. Çok basit. Hatta birçok değişiklikler daha buralarda yapalım. Şurada yapalım mesela. Bakın şurayı inanılmaz derecede değiştirelim. Şu yan tarafı. Şu yan tarafı. Şunu bir kapatalım ilk önce. Birazdan açacağız. Ondan sonra geldik buraya. Bakın. Şimdi bakın şu kolçağı nasıl hemen değiştireceğim. Aldım. Bakın hop. Öne doğru şöyle geldim. Tekrar turboyu açtım. Bıraktım. Bakın ne yaptım. Bu şekilde öne doğru kırdım. Hatta şurayı daha değişik bir forma sokalım. Vertex'i açtım.
Şurayı şöyle bir vertex atıp şurayı bakın daha değişik forma yapabilir miyiz? Evet, yapabiliriz. Ne yapıyoruz? Şurayı şöyle etkiyle alıyoruz. Çok basit bir şekilde. Bakın. Şuradaki atla beraber bakıyoruz. Bakın buradaki bütün şeyleri, segmentleri tuttu mu? Evet, tuttu. Buraya sadece yapmam gereken bir tane connect atmak. Evet, attık. Bakın gördünüz mü? Şimdi ne yapacağım? Sadece şunu yapacağım. Vertex moduna geçeceğim. Çok rahat değişiklik yapabiliriz. Bakın aldım burayı. Evet. Bakın şimdi burasını kavisli yapacağım. Bakın burayı aşağı indiriyorum. Buradan böyle olduğuna bakmayın. TurboSmooth buraya geldiği zaman burayı ne yapacak? Bakın şimdi bıraktım. Şunda diyorum ki Vertex moduna geç. En son şeyi de göster bana bu şekilde. Bakın. Oradaki vertexler tutulu, gördünüz mü? Bakın buraya hafiften ne yaptım? Bakın oraya kavis istediğiniz gibi verebilirsiniz. Böyle bu şekilde oynayabilirsiniz. Bakın çok değişik modeller rahatlıkla ne yapabiliriz? Yapabiliriz. O kime kalmış? Tamamen size kalmış. İstediğinize bak. Şimdi şu arka tarafı da mesela bir değişiklik yapalım. Arka tarafta. Arka tarafta bir değişiklik yapalım. Mesela çok basit. Bakın burası düz geliyor ya. Burayı, şurayı, hatta şöyle şuradan itibaren vertexleri tuttum. Bakın buradaki bütün vertexleri tuttum. Aldım bunu. Bakın şimdi arkasına bakın. Gördünüz mü? Bak orayı biraz şöyle bir kontrol ile yanlış yerden tutmuşuz. Oradan değil, şu üstten tutmamız sadece yeterli olurmuş. Şu üstten tuttum. Bakın orayı hafiften eğdim. Şimdi bakın nasıl gözüküyor. Şöyle açalım. Gördüğünüz gibi burası eğik. Hatta bunu biraz daha yukarı kaldıralım. Tekrar vertex açalım. Yani ne yapacağız? Bakın çok basit. Aldım bunu. Move ile beraber uzatacağım burayı sadece. Şu yukarı yukarı kaldırıyorum sadece. Bakın. Ha, şöyle bir deneyelim ilk önce. Şuna basalım, göster diyelim. Bakın. Vertex'ten çıktım. Şimdi ne yaptım? Bakın burayla buranın arasındaki fark bakın. Bunu yaptıktan sonra istediğiniz değişiklikleri, çok varyasyonlu değişiklikler bakın yapabilirsiniz. Hatta şurası şurası kavisli ya. Burayı da düz yapalım. Bak bir tanesini düz yapalım şurayı. Ondan sonra şöyle yapalım. Hatta şuradan bir tane daha kopya alayım ben. Shift'le beraber. Onu da şöyle Sol tarafa şöyle bir taşıyalım. Kopya yapalım. Evet. Şöyle geldik. Bakın buna. Vertex moduna geçiyorum ilk önce. Ne yapacağım biliyor musun? Şuranın bir tanesini düz yapacağım. O kadar basit ki yapmak. Şu verdiğim kavisi var ya. Bakın şu vertexleri ilk önce tutuyorum. Hangileri? Öndeki ve arkadakileri tuttu zaten. Ben görüyorum buradan tuttuğunu. Evet tuttu. Sadece şunu yapacağım. Bunu böyle getireceğim. Düz yapacağım bakın. Düz. Bu kadar. Göster bakalım bize diyoruz. Bakın. Gördüğünüz gibi vertex modunda da çıkalım. Bakın buranın düz olduğunu gördünüz mü? Artık orada kavis yok. Düz var. Düzlük var. Yani istediğiniz formasyonu ne yapabilirsiniz? Artık yapabilirsiniz. Şuraları değiştirebilirsiniz. Arka sistemi değiştirebilirsiniz. Yani tek bir koda koltuk modeli değil bu. Bu sistemde onlarca koltuk modelini rahatlıkla ne yapabilirsiniz? Yapabilirsiniz. Bakın bu şekilde açı verdik. Buralardaki formları değiştirdik. Şu alttakine kavis verdik. Şu şekilde yaptık. Bu şekilde kavisi verdik. İstersek burayı düz yapabiliriz. İstediğiniz şekilde formasyon yapabilirsiniz. Ayakları bu şekilde yaptığımız gibi bakın ayakları da box'la hemen kare pozisyonda olan bir tane ayak yapayım. Bir tane yapayım. Siz gerisini ondan sonra şey yaparsınız. Mesela çizdim bir tane. Modifisine girdim. Diyelim ki bu ayağımız dörde dört olsun. Yüksekliği de yine her zamanki otuz beş yapalım. Toplam kırk santim yetiyor. Evet, otuz beş santim yaptık. Ondan sonra şeylere ihtiyacımız yok şimdilik. Bakın. Şunun hemen rengini biraz açalım. Açık bir renk yapayım. Şuradan şöyle mavi olsun hatta. Bakın geldim buraya. Hemen bunu ne yapıyorum? Poly'e çeviriyorum. Vertex'ine geliyorum bunun. Şöyle geldim. Şu dörde dörtte şu ikisini seçtim. Bakın X yönünde, X yönünde eksi bir çekiyorum. Evet çektim gördüğünüz gibi. Tekrar geldim buraya. Şunu ikisini seçiyorum. Bu sefer de X yönünde bir bu tarafa taşıyorum. Böylece alt tarafı ne yapıyorum? Sonra yan tarafına geliyorum. Bakın bu şekilde yan tarafına geliyorum. Sadece şu iki tane vertex istiyorum. Hepsini bir birim. Bu sefer Y yönünde, artı Y yönünde içeri alacağım. Evet. Şimdi şu tarafı seçiyorum sadece. Şu ikisini seçiyorum. Bu sefer ne yapıyorum? Eksi bir yönünde, Y'nin eksi bir yönünde içeri doğru alıyorum. Evet. Bakın.
Bu şekilde gördüğünüz gibi ayağımızda şöyle kare prizma ayağımızda yaptık. Şu alt tarafı da artık yapmasını birazcık buraya şey vermek istiyorsunuz. Onu da artık çok basit biliyorsunuz. Poligon moduna geldim. Şuradan poligon aldım. Buradan bevel aldım. Bevel aldım. Burada yarım santim yaklaşık sıfır beş şöyle bir yaptım. Şuraların şeylerini de ayarlıyorum. Bakın ayarladım. Bir kat daha yapıyorum böyle icabında. İkinci katı da birazcık daha ufak yapıyorum şöyle. Tık bırakıyorum. Bu kadar. Yani yeri değen kısmı da böyle özel bir form varmış gibi. Bakın gördüğünüz gibi işte buyurun. Bir kare prizma ayak, yuvarlak silindir istemiyorsanız bunu da ne yapabilirsiniz? Kullanabilirsiniz. Ayrıyeten şunu da masa ve sandalyelerde ayak olarak çok rahat kullanabilirsiniz. Bakın dört tane yaptım bunu. Üstüne bir tane ne yaptım? Box attım. Buyur size masa, sandalye. Evet, aynı zamanda bu bir sandalye ayağı. Evet, gördüğümüz gibi. Bugünkü amacımız tek kişilik koltuk veya sandalye. Bakın isteseydik buraya ilk daha sonra üzeri F F D Box'la beraber, F F D dört ile beraber buraya ne yapabiliriz? Oturmalık bir minder bile ne yapabiliriz? Yapabiliriz. Evet. Tek kişilik koltuk daha sonra yapacağız. Ee, şimdi amacımız tek kişilik koltuk basit bir şekilde yapmaktı. Teşekkür ederim. Hayırlı günler.